Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Oppo Enco Buds iki Bluetooth'lu kulaklığımızı tanıtacağız. Önce kutusunu açalım. Şu şekilde. Bu şekilde çıkıyor kulaklığımız. İçinde iki adet silikon yedek başlığı var. Ee, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Bunu başta belirteyim. Bunda şarj için herhangi bir kablo gelmiyor yanında. Bilginiz olsun. Ürün orijinalliğini Oppo ürün sorgulama sitesinden e, buradaki seri numarasına göre ürünün orijinal olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Öyle açalım. Şu şekilde kibar. Şarj girişi Type-C. Altta bir tane L E D göstergesi var. Şarj olurken yanıp sönüyor. Tam dolduğunda yanıp sönme bitiyor, duruyor. Şöyle açalım. Açtığımız anda telefona direkt bağlanıyor. Şu şekilde alttaki manyetik ve şarj yerleri şu şekilde. Kulaklığımız kendi şarjıyla yedi saat müzik dinleme sunuyor. Kendi sitesinde bu verileri veriyor. Şarj kutusuyla da artı dört kere daha şarj edebiliyoruz. Yani şöyle düşünelim, beş şarj yaklaşık bir otuz beş saat gibi bir şarj süremiz var. Oppo'nun ekstra bir özellik sunmuşlar. Bunun için bir uygulama geliştirmişler. Şimdi uygulamamızda sağ ve sol kulaklığımızın şarj seviyelerini görüyoruz. Bunları şarj kutumuza taktığımızda şarj kutumuzun da seviyesi, şarjını göreceğiz. yüzde yüz şu an. Artı diğer bir özelliği, buradaki kulaklık kontrollerine bastığımızda cihazımızın sağ ve sol kulaklığımızın e, dokunma özelliklerini kişiye göre özelleştirebiliyoruz, kişiselleştirebiliyoruz. Örnek sol kulaklık için bir kez dokunduğumuzda oynat, duraklat değiştirebiliyoruz. Sol kulaklığa çift dokunmada sonraki parça veya önceki bunların yerini değiştirebiliriz. Sol kulaklığa üç kez dokunun, önceki parça veya basılı tutup e, tuttuğumuzda sesi kısabiliriz. Aynı şekilde bütün özellikleri sağ kulaklığa da atayabiliyoruz. Ama istersek yani sağa farklı sola farklı özellikleri de atayabiliyoruz. Bu güzel bir özellik olmuş. Çünkü mesela iki kulaklığı aynı anda kullanmıyorsak sadece sol kulaklığa veya hangi kulaklığı kullanıyorsak ona atama yaparak bütün özellikleri onda da kullanabiliyoruz. Bunun ayrıca ekstra videosunu Kanalımızda bulabilirsiniz. Google Play'den indirebilirsiniz. Görüntü olarak zaten kulaklıklarımızı şarj kutusuna tak-, taktığımızda direkt şarj etmeye başlıyor. Yani seviye atıyorum yüzde yetmişte taktığımızda da geri yüzde yüze geldiğinde duruyor. Taktığımız anda kulaklıklarımız şarj oluyor. Geri kendimiz kullanmaya başladığımızda yüzde yüz seviyeyle kullanmaya devam ediyoruz. Görüntü itibariyle şu şekilde, dediğim gibi yanında şarj kablosu çıkmıyor. Sadece iki adet iki çift yedek silikon başlığı geliyor. Görüntü itibariyle de bu şekilde. Kullanım olarak soruyorsanız kulağa güzel oturuyor. Ses kalitesi de gayet iyi. Diğer, e, videolarımızda mesela A K G kulaklık da kullanıyoruz. Ses kalitesi, e, tatminkar. Yani fiyat performans ürünü diyelim. Fiyatı ortalama beş yüz ile altı yüz T L bandında düşünenler için bu şekilde. Sormak istediklerinizi yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.